Evet arkadaşlar, cümleten kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine köydeyiz, yine birlikteyiz. Bayağı bir ara geçti. Video çekemedik. Ben biliyorsunuz belimden rahatsızdım. Ameliyat oldum. Yani epey bir zaman geçti. iki üç ay kadar bir zaman geçti. İşte en son videomda burada fındık topluyorduk. Ondan sonra daha köye gelemedim. Video çekemedik. İşte ben iyi oldum, düzeldim. Çok şükür belim iyi. Şimdi geldik, bir gelelim dedik. Bir de kendimi denedim yani nasıl bakayım köylerde. Çarşıda iyiyim yani, iyi hareket edebiliyorum ama buralarda da iyiyim yani, şükürler olsun. Bir sıkıntım yok. Ondan sonra bütün hastalarımıza da geçmiş olsun diyelim yine tekrar. Allah'ım acil şifalar versin. Köye geldik. Köyde geldiğimde her taraf yemyeşildi. Ama şimdi yeşil hiçbir şey kalmamış. Güzlerin, güzün son dönemleri yani, artık kar kapıda. Yaylalarımıza kar yağdı. Artık bir takına da herhalde köye iner. Şu anda geldim. Hiçbir şey yok. Ne yerde ne ağaçta. Bomboş her taraf ama çok güzel. Ara ara çiğse düşüyor ama sıcacık. Her taraf mis gibi. Kanalımı izlemeyi unutmayın. Kanalımı izleyin. Beni takip edin. Yorumlar yapın. Like'lar yapın. Beni destekleyin. Daha yeniyim bu işte. Acemiyim. İnşallah böyle böyle tecrübe kazanacağım. İlerleyeceğimi düşünüyorum yani. Şimdi çok köy videoları yapamam ama evde bir şeyler deneyeceğim Allah izin verirse. Yani iş, bunu paylaşacağım şimdiden sonraki videolarımda. Videolar gelecek sık sık. Dediğim gibi bu evde olacak.
Evet, köye çok gelemeyiz artık. Yani havalar bozuyor, kış önümüz. Gelirsek ancak yani iki haftada bir, ayda bir geliriz, çekeriz ama daha çok Giresun'da çekeceğim videolarımı. Beni destekleyin, yorum yapın. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah bu işte ilerleyebiliriz hep beraber, birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, bahçenin son hali. En son ne zaman gelmiştim ben bu bahçeye? Fındık toplarken gelmiştim. Daha ondan sonra gelememiştim. Yapraklar dökülmüş, güz gelmiş, yağmur yağıyor. Tam köyde durma zamanı ama biz duramıyoruz. Ne güzel, mis gibi. Evet. Buralarda biz fındık toplamıştık. Bir önceki videomda. Ha, elma vardı. Elmalar çoktan akmış geçmiş. Aziz Allah Celle Celaluhu. Aziz Allah Celle Celaluhu.
Evet, mis gibi hava görüyorsunuz arkadaşlar. Yapraklar yere inmiş. Köyde ne inek var ne bir şey var. Eskiden maldan çok ne vardı, şimdi hiçbir şey yok. Otlar yemyeşil gibi beni gibi. Eskiden biz bunları bulamazdık inek bakarken. Elma ağacının dibinde elmalar vardı. Aldım bir tane, yiyorum. Çok güzel. Ekşi elma. Bekledikçe bir şey olmuş böyle. Biz kavrulmuş diyoruz. Yumuşamış. Böyle çok lezzetli olmuş. İşte köye gelelim bir haber alalım dedik. Geldik. Daha çok uzun uzun şey videosu çektim yani böyle doğa. Yani insan izlerken dinleniyor. Ben bunları izledikçe dinleniyorum. Bir böyle ruhunu dinlendiriyor. İnsan eski yaşadığı yerleri özlüyor. Yani ben öyleyim en azından. Bu sene çok bahçemizde bir şey olmadı. Fasulyelerimiz yani verim vermedi. Olan da hep sakattı. Lahanalarımızın çoğu çürümüş. Böyle pek çok lahanamız da yok. Yani niye öyle oldu bilmiyorum. Bu sene çok verim alamadık. Yani emeğimizin karşılığını alamadık gibi bir şey ama olsun. Yani buradan vermez başka yerden verir rızkımızı. Herkesin bir yerde rızkı vardır. Ama bunlar da çok tatlı olmuş. Dolma sar beni değil. Baksana. Yaylada vardı pancarımız ama yaylaya kar yağmış. Şimdi gidemezdik. Kaldı karın altında. Uy, gelin gibi olmuş. Gelin gibi. Ben yerim seni. Ben seni sarar yerim. Çorba yapar yerim. Dible yapar yerim. Her halükarda yiyeceğim seni. Tabii Allah izin verirse. Bu burada kalmış ama. Kim sen nasılsın burada sallandığına göre? İyi misin, kötü müsün?
Ne demişler? Çocuğu işe yolla, peşinden kendin git. Damlaya bunları al dedim. İki tane almış gitmiş. Sen nereye gideyim? Dur. Oy. Kopsana. Niye kopmayayım? Uy, yoruldum ağda. Uy. Siz burada yalnız mı kaldınız? Oy anam. Siz yalnız mı kaldınız buralarda? Uy, yalnız mı kaldınız? Uy yavrularım benim. Ay. Sen bunları unutmuş musun? Oy. Ay yoruldum. Ay. Solum daldı kız. Damla, ben sana bunun boynuzunu kırma dedim be. Ay. Ah Damla. Özellikle dedim ki boynuzunu kırma dedim. Boynuzunu kırmış. Ah. Uy, siz yalnız mı kaldınız buralarda bu sene? Kimsesiz kalmışlar. Kimsesiz kaldıklarına kadar belli. Boyunlar hep bükük bükük olmuş bunların. Evet, gelirken yolu görmüştünüz. İşte geçen seneki dereli felaketinde burası da uçmuştu. Böylelikle komple eve girmişti. Bunlar buraya kadar indiler. Bunlar yukarıdaydı. Buranın çamuru, şu gördüğünüz alanın çamuru komple şu eve doldu. Biz tabii çocuklar geldi gurbetten, İstanbul'dan komşular. Evin içini sildik, temizledik. Ama o video var. O videoyu kısa bir video ama atarız inşallah. Ha, yağmur yağmaya başladı. Tamam. Şurada da var.
Bu eşyaları al, ayırdıklarımı gel.
Kalplerine şey yapıyor.
Evet. Yani sakın köpeğe tatlı bir şey vermeyin. Hiçbir zaman. Kediyi bilmeyeyim ama köpeğe verilmediğini bileyim. Sen ne yapıyorsun? Sen buraya mı geldin? Bizim sesimizi mi duydun? Misafir geldi dedin demek. Ver de bir şey vereyim.
Humus versem yer mi acaba?
Ne?
Humus.
Humus ne?
Burada şey de var. Tatlı değil.
Yok yok. O da tatlı.
Tatlı değil anne, nohut.
Tatlı değil anne humus. Sarımsaklı.
Boğazını alır. Sen orada bir dilim ekmek ver bana.
Buradan versene ekmek verelim.
Ekmek vereyim mi sana? He?
Köpek ekmeği de kilo alır.
Köpek yiyecek, köpek ekmeği verdim ben.
Kapıyı beklenme, biz yok ha. Tamam mı?
Fareleri kovala.
Ne güzel kız akşamla. Hatamlaydık. Kulakla yukarı çıkar.
Tamam anne, o zaman biraz hızlı olmalısın.
Tamam ben hızlıyım. Ben işimi ayarladım o poşet.
Anne akşam oldu, hava karardı.
Kararına kadar giderim. Al mesela ekmek vereyim.
Gidemeyiz.
Atsana anne, köpek uzayacak mı oraya?
Aha uzadı. Kız yedi ya.
Çekemedin anne.
Aç bu hayvan.
Açmış. Sana bir tane daha ver ya.
Bir daha ver la yedi. Vallahi. Ama sen aç mıydın? Ver ver yesin hayvan. Açmış.
Dur ben vereceğim. Sen
Ha.
Aa, ben de izleyeceğim.
kamera ver.
Gel.
Gel gel.
Azak azak.
Hoppala.
Aha çok
Ağzı
Ağzına
güzel.
kulağı.
yakaladı.
Yakaladı maşallah.
Hak ettin şimdi bir ekmeği daha. Adamla ver, ne olacak? Biz ekmek yemiyoruz.
Uy severim ben seni. Uy. Ama kapıyı bekleyeceğim bak. Ha gidip de elmasın kapısını bekleme.
At at.
Oo maşallah.
Annem çekemiyor. <laughs>
Yeter. Aferin la sana. Bu kadar ekmek yeter değil mi? Elmas de ki ben karnımı doyurdum de. Tamam mı? Arada kapıyı da bekle.
Bu sefer kapamadın ama.
Kapamadı.
Erken attım. Bu iyiymiş, bu iti sevdim şu.
Aferin sana. Ha böyle bir köpek biz de bulalım yazın. Büyüdür küçük gene. Bakım evlerinden alalım da. Yazın ama şimdi değil. Köye gelirken.
Satın almayın, sahiplenin diyorsun anne ha.
Anne biraz daha yamuk tut.
Evet.
İzleyenlerin başı dönecek.
Öyle mi? Hep
Lan dur, elimi ısıracağım.
sen at at.
Hop.
Atan mı yakal?
Beceremedin ya. Bir benim gibi atamadın.
Niye kapıyor?
Gönül Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ne aldım? Bak. Fasulye aldım. Burada pancara fasulye. Ben de.
Pancarlar nasıl?
Burada çok güzel olmuş. Nedenmiş de. Çok güzel olmuş.
Çorbam içine de karabız ya. Ay anam anam.
Hadi belini yorma. Poşeti aşağı, poşeti kolu.
Tutmuyorum. Sandalyeme gelmiş mi? Ha?
Poşeti bırak. Diğer baraka nerede ya?
Gel buraya yukarıda.
Ta yukarıda.
Orta yukarıda. Tam bir yerin orta yerinde.
Allah'ın unuttuğu yer.
Orta yer, orta yerde.
Git git bitmiyor.
<clears throat> Ne güzel, mis gibi soğuk yok.
Şu kötü yaprakları koparsana.
Bütün onlar kar yağarsa öteki işi olur. Onlar çürür, onlar çürür. Ötekiler kalır içinde. Şimdi çok koparmamak lazım. Şimdi koparırsam bu içinde ne kar vuracak.
Yayladakiler de güzel olmuştur ha.
Hı hı. Yağmazsa büyüyecek.
Onları güzel yolmuştuk. Hani çok eski bir videomda burada kiraz toplamıştı Hülya.
Evet. Geçmek buldu yanımızda.
Hülya'cığıma selam.
Bak.
Bir tane yaprak kalmamış.
Ya gördün mü gazelleri?
Ver bana.
Ne güzel.
Çok güzel.
He.
Geç bakayım geçekten.
Geçtim geçekten. Ben geçemiyorum geçekten.
Geçir beni geçek. Dikkatli ol.
Geçir beni geçekten. Şöyle bir türkümüz vardı değil mi? Geçemiyorum geçekten.
Fındık pürleri.
Boruyu dışarıda bırakmışlar da boru yaptım içeri.
Ha, öyle mi? Unutmuştur onlar.
Tam çalışma ayağımıymış. Bunlardan. İşini bilen ha. Çok güzel. Bir tane de elma buldum. Kırmızı elma bak. Çantanın dibine attım.
Erindin tarlanın götündeki elmaları toplamadın.
Aynı elma zaten. Bu da şu elmayla o aynı elma.
Ama olsun, derenin dibinden toplamak daha zevkli.
Ama haftaya bir yağmazsa gelir.
O zaman çürür.
Çürümüyor o. Çürümeyen elma. Ekşi elma.
Toplayalım. Ama haftaya yaylaya gideriz. Köye inmeyiz ki.
Gidersek de ya buradan gel gideriz ya öteden gideriz. Gideriz yani. Bu elmalar çürümüyor. Bu aynı elma.
Ne elması?
Ekşi elma. Ben bahçe elma.
Bayılırım. At bakayım torbaya.
Hı hı. İki üç tane vardı demin buldum attım.
Elmalar hep çürümüş düşmüş ki çok güzel elma ağaçlar.
Dere bayağı gürlüyor.
Hı hı. Çok, çok pis var. Eğer don olursa yakmazsa pis var. Bayağı sorun.
Her zaman oluyor. Biz her zaman da don oluyor.
Hı? Ya, pis. Bir elma kalmış. Tek bir elma.
Bu ne elması?
Kırmızı elma.
Çok kenarda bir elma. Ay, bahara oraya bir şeyler daha dikelim.
Nereye?
Kenarlara. Armut dikelim. Bir de erik. Ha?
Gel.
Bir de ceviz dikelim. Şebin cevizi.
Çevikalisar'a gidemedim. Gitsek alacıyorduk.
Oradan bir ceviz alalım.
Hı. Hı.
Al. Elin acıdı mı?
Doğru. Akşam. Akşam komalık yani.
Hani takipçilerin senin ameliyat olduğunu bilmiyorlar bence.
Bu akşam. Bu, bu akşam komalık yatarım yani. Eve varır. Yarın keyfim harap gibi bir şey. İnşallah. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ alt köşe butona basmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür. Bizi izlemeye devam edin. Like, like, like. <laughs>